Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alan araçlar. Burada birinci ifadeye baktığımız zaman hareket yapıyordur demiş. Eşit zaman aralıklarında eşit yol ifadesi geçiyorsa birim zamandaki alınan yol ifadesi bize sürati verecektir. Sürat ifademiz zaman içerisindeki alınan yoldur. Birim zamandaki alınan yol ifadesidir. Haliyle burada bu araçların da süratlerinin birbirlerine eşit olması gerekir ki aldıkları yol uzunlukları birbirlerine eşit olsun. Kat ettikleri mesafeler eşit olsun. Bu cümlede boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi en uygun olur demiş. Bu araçlar ivmeli hareket yapabilir ve ivmelerin değerleri aynı olabilir, sabit olabilir ve ilk hızlarını tam bilmediğimiz için süratleri hakkında kesin bir şey söyleyemeyeceğimizden dolayı burada düzgün doğrusal hareket yapıp bir doğru boyunca hareket yapıp sürekli aynı sabit süratlerle giderse bu araçlar kesinlikle zaman içerisinde aynı yollar alacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. İlk hızı sıfır olan bir aracın ivme zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olursa verilen süre sonunda hız büyüklüğü en fazla olur. İvmeye baktığımızda birim zamandaki hız değişimi olacaktır. A seçeneğine baktığımızda ilk hızı sıfır olduğundan dolayı bir ivme yoksa hızında değişim yok ve yine 7 saniye sonrasında buradaki ivme değerimiz, hız değerimiz yine sıfır olacaktır. İvme değerimiz 2 metre bölü saniye kare ise B seçeneğinde saniyede hızını ikişer ikişer değiştirecek. Durgun halde ise 4 saniye içerisinde ivme zaman grafik eğrisinin altındaki kalan alandan 2 çarpı 4'ten 4 saniye sonra hızının büyüklüğü 8 metre bölü saniye yapacaktır. C seçeneğinde ise eksi yönde bir kuvvetin etkisinde eksi yönde bir ivmeye sahip araç durgunsa eksi yönde hızlanacaktır. Ve 3 saniye boyunca 6 metre bölü saniye karelik ivmeyle hızını 6'şer 6'şer eksi yönde 18 metre bölü saniyeye çıkartacaktır. D seçeneğinde 3 metre bölü saniye karelik ivmeyle pozitif yönde 3 saniye giderse 9 metre bölü saniye. E seçeneğinde ise 4 metre bölü saniye karelik ivmeyle eksi yönde gidecek olursa 16 metre bölü saniye büyüklüğünde son hıza sahip olacaklar. Buradaki hız büyüklüğünün en fazla olduğu C seçeneğidir. A ve B şehirleri arasında K, L ve M yollarını izleyen ulaşım araçlarının yer değiştirmenin büyüklükleri sırasıyla X, K, L, M olarak verilmiş. Bunlar arasındaki ilişki. Yer değiştirme harekete başlanılan ilk konum yani A ile hareketin bittiği son konum B arasındaki en yakın mesafe dik uzaklıktır. L burada doğrusal bir yol izleyerek burada hem aldığı yol uzunluğu hem de yer değiştirmesi AB arasındaki bu mesafe kadardır. Delta X. K ve M içinde yazdığımız zaman yine aynı şekilde A ile B arasındaki bu doğruyu çizdiğimizde yer değiştirme miktarları aynı olacaktır. Her üçünün de yer değiştirmesi eşit olup doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Kuvvetler temas gerektiren kuvvet ve temas gerektirmeyen kuvvet olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre örneklerden hangileri temas gerektirmez? Bir sandığı hareket ettirmek için temas etmemiz gerekir ve bir itme kuvveti uygularız. Dolayısıyla temas gerektiren bir kuvvettir. Birinci ifademiz yanlıştır. Mıknatısın demir tozlarına uyguladığı kuvvet temas etmese de aralarında bir mesafe olsa da burada yine manyetik maddeleri demir tozlarını kendisine doğru çekecektir. Temas gerektirmeyen bir kuvvet olacaktır. Pürüzlü yüzeyler arasındaki sürtünme kuvveti yüzeye ne kadar sürtünme olursa olsun sürtünme kuvveti cisimle yüzey arasında temas olduktan sonra gerçekleşecektir. Üçüncü ifade sürtünme kuvveti temas gerektiren bir kuvvet olacağı için yanlış bir ifade. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sürtünmesi yatay düzlemdeki M cismine şekildeki gibi kuvvetler etki ediyor. Buna göre grafiklerden hangileri M cismine ait olabilir? Burada cisme etki eden net kuvvetin 2F sağa 2F sola 0 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cisme etki eden net kuvvet 0 ise bir ivmeden bahsedemeyiz. Üçüncü grafikte bir ivme var. Artı yönde, pozitif yönde bir ivme. Yani bu cisme pozitif yönde etki eden net bir kuvvetin olduğunu ifade etmiş. Net kuvvet 0 olduğu için üçüncü grafiğimiz olamaz. Bu cismimiz önceden durgun halde ise durmaya devam edecektir. Net kuvvet 0 olduğu için birinci ifadede olduğu gibi hızı 0 ya da önceden bir hızı varsa artı yönde etki eden net kuvvetimiz 0 olursa sabit hızlı harekette yapabilecektir. 1 ve 2 C seçeneği doğru cevabımızdır. İş ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? İş, enerji, güç gibi ifadeler skaler bir büyüklüktür. Yön ifadesi almayacaklardır. Sadece sayısal bir değerle ifade edilecektir. İş ve enerji çeşidi olduğundan dolayı birimi watt değil, güç birimi değildir. Joule gibi enerji birimleridir. Yine temel bir büyüklük olmayıp türetilmiş bir büyüklük olacaktır. İşe baktığımız zaman kuvvet ve yol. Buradaki uzunluk temel bir büyüklük olsa dahi kuvvet de kendi içinde M ve A'dan yani kütle ve ivmeden bu şekilde türetilecektir. Dolayısıyla temel bir büyüklük olmayacak. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Sürtünmesi yatay düzlemde 1 kilogram kütleli cisim 20 Newton büyüklüğündeki F kuvvetiyle 4 metre çekiliyor. Buna göre kuvvetin yaptığı iş kaç Newton metredir? Kuvvetin yaptığı iş kuvvet çarpı bu kuvvetin aldırdığı yol uzunluğuyla bulunacaktır. Kuvvet büyüklüğümüz 20 Newton ve 4 metrelik yol boyunca çekiliyorsa 80 Joule kuvvetin yaptığı iş olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Doğrusal yatay yolda V büyüklüğündeki hızla hareket eden 3 kilogram kütleli X cismi şekildeki gibi sabit sürtünmeli KL yolunda 12 metrelik yol almaktadır. Cisim ile yüzey arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü 5 Newton olduğuna göre cismin KL arasındaki kinetik enerji değişimi kaç Joule'dür diye soruluyor.
Burada V büyüklüğündeki hızla ilk olarak hareket ederken sabit hızlı bir hareket yapıyor. Ve daha sonra burada sürtünmeli KL arasında 12 metrelik yol boyunca hareket ediyor ve sürtünme kuvvetinin büyüklüğü de 5 Newton olmuş. Burada KL arasındaki kinetik enerji değişimi nedir? Burada kinetik enerji değişimi de bir azalma olacak ve bu azalma da sürtünmede ısıya dönüşen enerji kadar olacaktır. Haliyle sürtünmede ısıya dönüşen enerji sürtünme kuvveti çarpı buradaki sürtünme kuvvetinin etki ettiği yol uzunluğudur. Sürtünme kuvveti değerimiz 5 Newton ve bu yol uzunluğu 12 metre ise 60 jüllük bir kinetik enerji sürtünmede ısı enerjisine dönüşecektir. 60 jül kadar kinetik enerji azalacak. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda verilen hangisinde dönme hareketi söz konusudur? Güneş etrafında dönmekte olan dünya odaklarından birinde ne var? Güneş var ve bir odak etrafında dönme hareketi yaptığı için dünyanın hareketi dönme hareketi olarak adlandırılacak. Yine dünyanın etrafında dönmekte olan ayda da odağından birinde dünya var ve dünyanın etrafında yine bir dönme hareketi yapacak. Saatin içindeki yelkovanında bir ucu sabit ve bu sabit nokta ekseni etrafında bir dönme hareketi gerçekleştirecektir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Doğrusal yolda ilerleyen bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir diye sorulmuş. Sürat ifadesine baktığımızda birim zamandaki alınan yoldur. Ortalama sürat sorduğu için toplam aldığı yol uzunluğunu toplam geçen süreye bölmemiz gerekecek. Burada eksi yönde 10. metreden harekete başlamış ve artı yöndeki 10. metreye giderken şu aralıkta 20 metre bir yol almış. Daha sonra 2 ile 4. saniye arasında artı yönde 10. metrede durgun haldedir. Ve 4 ile 5. saniye aralığında da artı yönde giderek 10 metre daha, pardon, 10 ile 30 metre arası 20 metre daha giderek toplamda 40 metrelik bir yol almıştır. Ve bunu da 5 saniye içerisinde gerçekleştirmiş. 40 bölü 5 dediğimizde ortalama sürat değerimiz 8 metre bölü saniye olacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki verilmiş. Buna göre aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir diye soruluyor. Burada eksi yönde 10. metredeyken artı yönde 10. metreye doğru artı yönde gitmiştir. Yani hız vektörümüzün yönü artı yönde olacak. Ve yer değiştirmesine baktığımızda toplam burada 20 metrelik bir yer değiştirme vardır. Eksi yönde 10 ile artı yönde 10 arasında. Bunu da 4 saniye içerisinde sabit hızlı hareket yaparak gerçekleştirmiş. Eğim burada hiç değişmemiş.
O halde 4 saniye boyunca gittiği sabit hızlı harekete baktığımızda hız yer değiştirme bölü geçen zaman olacağı için 20 metrelik bu yer değiştirmeyi 4 saniye içerisinde 5 metre bölü saniyelik sabit hızla yapacaktır ve artı yönde gidecektir. A seçeneğine baktığımızda 5 metre bölü saniyelik hızla 4 saniye boyunca sabit hızla gitmiş olabilir. B'ye baktığımız zaman 0 ile 2 saniye arasında duruyor. Zaten B seçeneği eledik. Yine C seçeneğine baktığımız zaman eksi yönde hareket ettiğini söylemiş. Hareketimiz artı yönde gittiği için bunu da eliyoruz. D'de ise 5 metre bölü saniyelik hız ile 2 saniye gittiğini artı yönde söylemiş. 4 saniye boyunca gidiyor. D seçeneği de eliyoruz. E seçeneği de yine burada 5 metre bölü saniyelik hız ile 4 saniye boyunca sabit hızla hareket yapıyor. Ve 4 ile 6 saniye arasında hareketlinin konumu değişmiyor. Konumu değişmiyorsa hızı 0 olacaktır. Bakıyoruz A ve E seçeneğimiz kalmıştı. Hız değerimiz burada nedir? 0. Hız değerimiz burada yine 0. Sonrasında konum zaman grafik eğrisinin ucu aşağıya doğru gidiyor. Artı yönde 10. metreden 0 noktasına yani eksi yönde bir harekete başlıyor. Hız değerinin eksi yönde olması gerekir. Ve bu 10 metrelik mesafeyi ne kadarlık bir sabit hızla alıyor? Grafik eğimi değişmiyor görüyorsunuz. Sabit hızlı bir hareket var. Delta x 10 geçen sürede 6 ile 8 arasında 2 saniye 5 metre bölü saniyelik bir hızla burada eksi yönde giderek hareketini tamamlıyor. A seçeneğinde olduğu gibi eksi yönde 5 metre bölü saniyelik hızla 2 saniye boyunca sabit hızla hareket yapıyor. E'de ise artı yönde bir hıza sahip olduğunu gösterdiği için E seçeneğimizi de eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Doğrusal bir yolda Hatice ile Arif birbirlerine doğru sabit Hatice V ve Arif de 7 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla şekilde koşarak 14 saniye sonra karşılaşıyorlar. Başlangıçta aralarındaki uzaklık 168 metre olduğuna göre Hatice'nin hızının büyüklüğü bize soruluyor. Burada şöyle bir O noktasında karşılaşacak olurlarsa Hatice'nin aldığı yol uzunluğuna x1, Arif'in aldığı yol uzunluğuna da x2 diyecek olursak bu yol uzunluklarının toplamı başlangıçtaki aralarındaki mesafeye yani 168 metre eşit olacaktır. Sabit hızla hareket yaptıkları için kullanacağım bağıntı x eşittir v çarpı t'dir. Haliyle x1 kadarlık yolu v hızıyla t sürede Hatice alırken x2 kadarlık yolu 7 metre bölü saniyelik hız ile yine aynı t sürede Arif almaktadır. Bunların toplamına baktığımız zaman x1 artı x2'nin toplamının 168 Metre olduğunu gördük. Burada diyor ki bize 14 saniyede karşılaşıyorlar. 14 saniyede karşılaşıyorlarsa T yerine burada 14 diyeceğiz. Haliyle V çarpı burası 14, 7 çarpı yine 14 olacaktır. 168 eşittir 14V artı 98 yapacaktır. Diğer tarafa attığımızda 14V ifademiz 168'den 98'i çıkarttığımızda 70 kalacak. Ve 70'i de böldüğümüzde şuradan 7'ye böldüğümüzde 10'a 2, 10 bölü 2'den de 5 metre bölü saniye çıkacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.